Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle aldığım bir soruyu paylaşacağım. Kreatin nedir? Ne zaman kullanılmalı ve ne işe yarar? Öncelikle kreatin ne işe yarar? Kreatin zaten vücudumuzda bulunan bir amino asit ve aynı zamanda vücudumuzda sentezde yapılıyor, özellikle karaciğerde. Ee, kreatinin görevi aslında A D P'yi, adenin difosfat molekülünü kreatin fosfat olarak fosfat ekleyerek A T P'ye, yani adenin trifosfata, yani üç fosfatlı enerjiye çevirmek. A T P vücudumuzdaki, e, enerji birimidir. Yani A T P'den bir fosfat eksildiğinde bir açığa, açığa bir enerji çıkıyor. Bu enerjiyi de kas hücrelerimiz mesela şu kasmayı yaptığımda kullanarak, e, yani kullanıyor. Yani A T P'yi kullanmış oluyor bir fosfat eksildiğinde. Bu şekilde, e, aslında kreatin bize kas bazında enerji veriyor. Kasılmalarda enerji veriyor. E, vücudumuzda zaten bulunuyor demiştim. Vücudumuzda bulunana biz mesela günde beş gramlık alırsak, bu normal prospektüsünde yazdığı gibi günde beş gramlık kreatin alımında yaklaşık bir iki hafta süreçte vücudumuzdaki kreatin fosfat oranı yüzde beş artıyor. Bu yüzde beş artış daha fazla A T P sentezlenmesine, e, yol veriyor. Bu arada yüzde beşi örnek olarak kullandım. Yani, e, yüzde beş diyorum ben mesela. Belli bir oranda artıyor. Daha fazla A T P sentezlenmesine yol olanak veriyor. Daha fazla A T P sentezi demek daha fazla enerji demek. Yani mesela biceps curl yaparken benim bir tekrar daha fazla kaldırmama veyahut, e, yaklaşık belli bir ağırlığı daha fazla arttırmama, yani benim maksimum enerji açığa çıkarmama ve maksimum performansıma etkisi oluyor aslında. Daha fazla arttırmış oluyor. Bu da uzun vadede daha fazla kas gelişimi demek aslında. Ee, dolayısıyla A T P sentezi yapıyor dedik. Enerji sentezi yapıyor dedik. Kreatin fosfat. Sentez reaksiyonlarında su açığa çıkacağı için de hücre, kas hücresi içinde su tutuyor. Kas hücresi içinde su tutmak derken yani kas hücresi içindeki su oranı artıyor. Dolayısıyla hücrenin hacmi genişliyor. Hücrenin hacmi genişlediği için, yani bu hani kreatin su tutar diyor deniliyor ya, kreatin su tutar işte, aman definisyonunu kullanmayın. Kreatin kas hücresi içinde su tutar. Kas hücresi içinde su tutması demek deri altında su tutması demek değildir ve tam tersi aslında kas hücresinde su tutacağı için daha iri gösterir ve aynı zamanda daha define dahi gösterebilir. Tabii bu kişiden kişiye değişiyor. Ee, bazı tartışmalar var. Sonuçta hücre içinde su tutması difüzyon dolayısıyla daha sonra deri altına su girimi demek olabiliyor falan gibi. Ben açıkçası kullanıyorum. Definasyonlarında da kullandım. Öyle bir sıkıntısını görmedim kreatinin. Ee, Bundan ziyade hücrenin genişlemesi ve hücrenin yoğunluğunun azalması su arttığı için daha fazla besin girişi anlamına gelir. Bu da daha fazla protein sentezi, daha fazla kas gelişimi anlamına geliyor yeniden. Zaten bunlar sebebiyle kreatin üzerinde en fazla araştırma yapılmış ve yani hakikaten, e, işe yararlılığını kanıtlanmış olarak söylenen supplement. Tabii buna inananlar var, inanmayanlar var. Dediğim gibi ben kanalı açtığımdan beri kendi tarafımı anlatıyorum. Benim araştırdığım şeyleri, benim öğrendiğim şeyleri. Ee, nasıl kullanmalıyız kreatini? Nasıl kullanmalıyız? Dediğim gibi belli bir oranda arttırması için sizin sürekli almanız gerekiyor bu kreatini. Dolayısıyla sadece antrenman günlerinde almanız yanlış. Her gün alınması gerekiyor alınacaksa. Ee, bunun dışında ne zaman kullanmalıyız derseniz antrenman sonrası öncesi hiçbir fark etmiyor. Yine bu yapılan araştırmalara göre. Çünkü sizin her gün yaklaşık aynı saatte almanız yeterli. Yani her gün sabah kahvaltıda almanız zaten onun eninde sonunda yükselmesi anlamına geliyor. Anlayacağınız bu uzun bir süreç. Yani kreatini bir günde alıp bir günde etkisini göremezsiniz. O şekilde enerji veren bir ürün değil. Belli bir süre kullanmanız lazım ki vücudunuzdaki kreatin seviyeleri yükselsin ki enerji artışı olsun. Ve bu enerji de dinçlik, kahvenin verdiği gibi bir enerji değil. Bu hücresel yapıda bir enerji. Yani dediğim gibi belki bir tekrar daha fazla çıkar, belki daha belli bir ağırlığı daha fazla kaldırırsınız belli bir harekette. Bu şekilde enerjiden bahsediyoruz. Bunun dışında bunu yükleme fazı yapanlar var. Yaklaşık yirmi gram kullananlar var bir hafta için. Ben gereksiz buluyorum. Neden derseniz bir hafta belki daha hızlı etkisini görmenizi sağlıyor ama yüz kırk gramlık ürün tüketmiş oluyorsunuz. Bunun yerine beş gram kullanıp bir hafta daha geç etkisini görüp daha uzun süre kullanıp etkisini daha uzun süre yaşayabilirsiniz. Çünkü bir ay kullanıp bırakırsanız zaten iki hafta sadece vücudunuzdaki kreatin seviyelerini yükseltmek için kullanmış olacaksınız. E ondan sonraki iki hafta boyunca etkisini göreceksiniz. Bunun yerine bunu iki aylık bir sürece mesela yayarsanız sonra iki ay kullanmazsanız daha mantıklı. Ee, bırakmanız gerekiyor mu kreatini? Yine bununla ilgili de çok fazla söylenti var. Ondan dolayı ben buraya çok karışmak istemiyorum. Benim ne yaptığımı sorarsanız ben e, yaklaşık diyet döneminde ve e, kilo alma döneminde belli zamanlar kullanıyorum. Kullandığımda en az iki ay kullanıyorum. Ama aynı şekilde bıraktığım, kullanmadığım dönemler de oluyor. Size önerim karaciğer enzimlerinizi kesinlikle kontrol ettirmeniz, e, tahlillerinizi yaptırmanız. Çünkü e, zaten kreatin seviyeleriniz yüksekse daha fazla yükseltmek sizin karaciğerinize, böbreğinize zarar verme ihtimali var. Bu aynı zamanda glutamin ve o tarz e, aminoasitler için de geçerli. Genel olarak belli testler yaptırmadan kullanmanızı ben size önermem. Yani e, belli, sonuçta ne kadar bunlara doğal desek de hormon değil desek de bunların da belli bir işleyişi var. E, normalde bir kilo etten beş gram kreatin alacakken bir kilo et de yemek de bu arada e, sağlığınız için yararlı veya e, verimli olmayacaktır zaten.
Ee, bir kaşıkta beş gram kreatin alıyoruz. Ee, bu sonuçta ciddi bir oran. Belli testlerin yapılması mantıklı bana göre. Bunun dışında zeki davranın. Evet, bir hafıza dolumu <laughs> yaşadık. Ee, kusura bakmayın. Bunun dışında zeki davranın, siz de araştırın. Ee, sadece benim dediklerimle <clears throat> yola çıkmayın. Ee, öğrenin. Ben de birkaç tane araştırma bulup aşağıya yazmaya çalışacağım. Benim öğrendiğim, benim bir şeyler çıkardığım. Ee, dediğim gibi araştırın, öğrenin, zeki davranın, dikkatli davranın ve <clears throat> bunlar sadece besin takviyesidir. Bunlar hiçbir zaman beslenmenin yerini alamaz. Bunu da unutmayın tabii ki. Öncelikle yemek yiyin. Güçlü kalın, estetik kalın ve sağlıklı kalın arkadaşlar.